Ve karşınızda Hacivat ve Karagöz. Bilim maceraları sizlerle.
Uzay neden soğuktur?
Vay anam vay, dondum arkadaş, bu ne soğuk yahu.
Vay vay Karagöz'üm. Bu ne hal? Yoksa hasta mı oldun?
Bıy bıy bıy. Hacı Cavcav titriyorum titriyorum ısınamıyorum. Soba yakayım dedim, kömür bitti. Sobasız kaldım ben, donarım anam.
Ah Karagöz'üm, senin halin bana uzayı hatırlattı.
Ne uzayı be Hacı Cavcav? Ben buradayım, uzay nerede?
Uzay da tıpkı senin gibi soğuktur Karagöz'üm. Hatta öyle soğuktur ki.
E, beni uzayla karıştırma Hacı Cavcav. Benim kanım kaynar. Ama hani soba olmayınca işler değişiyor. Brr, dondum ya.
İşte mesele tam da bu Karagöz'üm. Uzayda ısıyı taşıyacak hava olmadığı için çok soğuktur.
Seni köfte hor seni. Yine bilim konuşuyorsun. Soğuktan beynim dondu. Neymiş efendim? Hava olmayınca üşünürmüş.
Aynen öyle Karagöz'üm. Dünyada hava var. Bu yüzden güneşten gelen sıcaklık etrafa yayılır. Ama uzayda hava olmadığı için güneş ışığı doğrudan bir yere çarpmadıkça ısıtmaz.
E yani güneş var ama sıcaklık yok mu? Ne biçim iş bu Hacı Cavcav?
Güneşten gelen ışınlar bir yüzeye çarptığında orayı ısıtır. Ama uzayın kendisi boşluk olduğu için ısıyı taşıyacak hava yoktur.
O zaman uzaya gitsem ben böyle titrerim ha. Bır, ben daha dünyada donuyorum.
Evet ama bir de güneş ışığına doğrudan maruz kalırsan çok sıcak olursun. Uzayda gölgede kalan yer eksi iki yüz yetmiş santigrat derece kadar soğukken güneş ışığının vurduğu yer iki yüz elli santigrat dereceye kadar çıkabilir.
Bıy bıy bır. Yani uzay hem sıcak hem soğuk, öyle mi? Sen benim aklımla dalga mı geçiyorsun Hacı Cavcav?
Hayır Karagöz'üm, bu tamamen bilim.
Ya bilmiş seni. İyi de Hacı Cavcav, astronotlar ne yapıyor o zaman? Adamlar yanıp donmuyor mu?
Astronotlar özel uzay kıyafetleri giyerler. Bu kıyafetler iç sıcaklığı dengeler ve onları hem aşırı sıcaktan hem de soğuktan korur.
Bıy bıy bıy. O zaman ben de kendime bir astronot kıyafeti alayım. Kışın üşümem.
Ah Karagöz'üm, senin mantığın bambaşka çalışıyor.
Mantığım çalışıyor ama hala ısınamadım Hacı Cavcav. Vay bana bir çare.
O zaman sana bir sıcak çorba ısmarlayayım Karagöz'üm. Dünyada olduğumuzu unutma. Burada hava var, sıcaklığı taşıyor.
Aha işte şimdi bilimi anladım. Isı varsa çorba var, çorba varsa mutluluk var.
İşte şimdi doğruyu buldun Karagöz'üm.
Ee, sen de çok konuştun ama hadi getir şu çorbayı. Yoksa seni pataklarım bak ha. Os. Elhamdülillah.
Ve karşınızda Hacivat ve Karagöz. Bilim maceraları sizlerle.
Bilimle keşfet, eğlen ve gül. Karagöz yine şaştı bak nasıl hınzır. Gezegenler, yıldızlar, uzay ve daha fazlası. Merak et, sor, keşfet. Bilimin sırrı burada.
Bum pat, kara delik her şeyi yutuyor ama Hacivat yine bana ders veriyor. Yerçekimi olmasa ne olurdu dersin. Haydi gel katıl, bilimi eğlenceyle bil. Bum pat, kara delik her şeyi yutuyor ama Hacivat yine bana ders veriyor. Yerçekimi olmasa ne olurdu dersin. Haydi gel katıl, bilimi eğlenceyle bil. Bum pat, kara delik her şeyi yutuyor ama Hacivat yine bana ders veriyor. Yerçekimi olmasa ne olurdu dersin. Haydi gel katıl, bilimi eğlenceyle bil.
Karagöz ve Hacivat'la bilim maceralarına hazır mısın? Kanalımıza hemen abone ol ve başlıyoruz.